Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Kış için kabak hazırlıyorum. Bahçeden topladığım, yıkadığım kabaklarım var. Baş taraflarını kesiyorum. Rendeleyebileceğim büyüklükte keserek pay ediyorum. Evet, şöyle geniş bir tepsinin içinde kabaklarımın hepsini rendeliyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, kabaklarımı büyük olanları da şöyle 2'ye 4'e kestim, rendeliyorum. Evet, buzdolabı poşetlerine pay ediyorum. Kışın mücver, salata, börek, çorba olarak hazırlayabilirsiniz. Evet, tüm kabakları poşetlere pay ettikten sonra şöyle havalarını alarak katlıyorum.
Evet, en son poşeti de düzelttikten sonra tekrardan bir poşet alıyorum ve ağzını sıkıca bağlıyorum. Bu sayede buzdolabında daha düzgün durmuş oluyor. Evet, buzluğa kaldırıyorum en son. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.